Hamza'yı kaçırıp Noyan'ın inine casus olarak yollayacağını neden Ertuğrul kardeşime söylemedin ağabey?
Sungur'um, Ertuğrul kardeşinin anama da bizlere de söylemediği gizli bir vazifesi vardır. Ona mani olmak istemedim. İşte bu sebepten kendi işimi kendim görmeye karar verdim. Ve Dumrul'u Efrasiyab'ın peşine saldım.
Korkut Bey'in olanlardan haberi var mı?
Eli kulağındadır.
Korkut Bey'im geldi Halime Ana.
Buyursunlar.
Hamza nasıl kaçar Gündoğdu? Hadi sana ihanet etti, müşkül duruma düşürdü. Peki yakalandıktan sonra elinden kaçmasına ne demeli?
Ben yılanın koynuna iki kez girmem dayı. Bilesin ki Hamza kaçmadı. Onun kaçmasına ben müsaade ettim. Şimdi Alpleri Hamza'nın peşine salacağım. Buradakiler hariç herkes onu kaçtı bilsin isterim.
Bu ne haldir Gündoğdu abi? Oba yol geçen anına döndü.
Buyurun oturalım.
Oturmanın sırası mı ana? Obamızın ümüğüne çöken haini bulup getirdik. Şimdi de elimizden kaçtı gitti.
Ataşlı olan, otur hele bir konuşalım. Haydi buyurun. Buyurun.